Uygulamayı yayına aldıktan sonra en çok nerede zorlandın?
Üyeliklerin yanlış yapılmasından. Yani nasıl adam otokurtarıcı hizmet ya da lojistik hizmet veriyor. Bireysel üyelik sağlamış. En çok burada problem yaşadık. Bu sefer ne oldu biliyor musun? Lojistik üyeliği yapan adamların hepsi bireysel üyelikte sanki ilan veriyormuş gibi, yani yük veriyormuş gibi kayıt açtılar. Bu da kafa karışıklığına sebep oldu ilk etapta. Oturduk bir hafta boyunca bunları tekrar üyeliklerini düzeltmekle uğraştık. Yani şu an düzeldi, sıkıntı yok ama o süreç zordu.
Kullanıcılar eksik evrak yüklerse ne oluyor?
Eksik evrak yüklerse ne oluyor? Yapay zekadan geçmiyor. Vergi levhasını yüklemiş, ruhsatı yüklememiş ya da ruhsatı yarım yüklemiş. Bu sefer tıkanıyor sistemden, ilerlemiyor. Bu sefer manuel onaya düşüyor. Bizim çalışanlarımız bu sefer yazmak zorunda kalıyor adamı. Yazıyorlar. Ondan sonra tekrar iş yükü, yani işin özüne bakacak olursak. Manuel istiyoruz. Manuel sisteme entegre ediyoruz. Öyle onaylanıyor.
Ruhsat ve vergi levhasını niye istiyorsun abi?
Bireysel müşterinin ya da bir fabrikanın değerli bir malı taşınıyor ve bu malı taşıyan kişinin kim olduğunu illaki adamlar görmek istiyor. Biz de görmek istiyoruz. Güvenlik sebebiyle istiyoruz. Bunu istememiz en doğal hakkımız bence. Çünkü yani böyle bir platform yapmışsın. Milyonluk malzemeler taşınıyor. Yoldan geçen adama biz iş mi vereceğiz? Olmaz yani. O yüzden güvenlik sebebiyle bunları almamız gerekiyor.
Go Assist hep seninle.